Merhaba hanımlar, Döndü'nün İğne Oyaları YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün zemini gri içi çiçekli yazmaya çok kolay çıtı pıtı güzel bir modelin yapılışını anlatacağım sizlere. İplerim altın başak, krem rengim 648 numara, pembe rengim 5 numara, yeşil rengim 383 numara. Modelime başlamadan önce kanalıma abone değilseniz abone olup zil aktif hale getirirseniz yüklediğim bütün videolardan anında haberdar olursunuz. Videolarımı beğenip bana destek vermek istiyorsanız beğeni butonuna basmayı unutmayın. Abonelik ücretsizdir. Modelime başlıyorum hanımlar. Zürafasını yapıp hazırladım. Şimdi modelime başlıyorum. Zürafaya bir düğüm atarak başlıyorum. Başlangıçta iki tane zürafa yapıyorum. Baştaki zürafamdan ipimi geriye alıyorum. İçerisine pırpır yaparak başlıyorum. 3 tane pırpır yaptım. Üçüncü pırpırımın tepesine batarak bir düğüm atıyorum. Aynı yere batarak bu tepeye 3 tane pırpır yapıyorum.
Pırpırlarımı yaklaştırıyorum iğnemle. İki zürafa bırakıp üçüncü zürafama iniyorum. Zürafa yapıyorum. Zürafanın içerisinden ipimi geriye alıyorum. 3 tane pırpır yapıyorum buraya. Pırpırın tepesine batarak bir düğüm atıyorum. Aynı yere batarak bu tepeye 3 tane pırpır yapıyorum. 2 zürafa bırakıp 3. zürafamı iniyorum. Tekrar zürafa yapıyorum buraya.
Birinci sırası çok çabuk ilerleyen hanımlar, akışkan bir model. Kolaylıkla bitireceğiniz bir model. Tekrar tepesine batıyorum. Aynı yere batarak 3 tane pırpır yapıyorum. Modelimi keyifle yapıyorum hanımlar. Keyifle yaptığım bir model. İki zürafa bırakıp üçüncü zürafamı iniyorum. Tek sıra halinde de bu şekil çıtı pıtı yapabilirsiniz hanımlar. Düz sade yazmalarınıza tek sıra halinde çok güzel de bir model olur. Birinci sırasını tamamlayayım, çiçeklerinde görüşelim. Birinci sırasını yaptım. Şimdi çiçeklerini yapmaya başlıyorum. Renkli ipimi alarak bu baştaki pırpırımın içerisine bir düğüm atıyorum.
Aynı pırpırın içerisine batarak ben buraya 3 tane pırpır yapıyorum. 3 tane pırpırımı yaptım. Yanındaki pırpıra batıyorum. Çok az geçiş mesafesi bırakıyorum. Bu kadar. Pırpır doldurmaya devam ediyorum, içerisine ediyorum. 3 tane pırpır da buraya yapıyorum. Üçüncü pırpırımı yapıyorum. Yandaki pırpıra geçiş yapıyorum. Tekrar çok küçük bir mesafe bırakarak geçişimi yaptım. Aynı yere batarak 3 tane pırpır da buraya yapıyorum. Ben burada ipimi kesiyorum. Çiçekler harika oldu. Elimle düzeltiyorum. Bir tane de krem rengimle yapayım. Krem rengimi aldım. Buradaki yeşil dalımın birini bırakıp diğerine geçiş yapıyorum. İçerisine bir düğüm atarak başlıyorum.
Pırpırın içine batarak buraya pırpırlar yaparak devam ediyorum. Boyutunu iğnemle ayarlayıp bir düğüm atıyorum. Yanındaki pırpıra batıyorum. Videom fazla uzun olmasın hanımlar. Ben çiçeklerimi tamamlayayım. Son haliyle fiyat bilgisiyle görüşelim. Modelimi tamamladım. Döndüm hanımlar. Son hali böyle olacak. Ben çok beğendim. İnşallah sizler de beğenirsiniz modelimi. Sıralı çıtı pıtı zarif bir model hanımlar. Arka yüzünden de tutayım. Yazmamın üzerindeki görüntüsü. Çiçekleriyle de birebir uyumlu hanımlar. Keyifle yaptığım bir model. Fiyat kısmına gelince böyle bir modeli ben yapıyor olsaydım hiç aralığı yok. Çok kolay. 220 TL'lerde başlardım. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum hepinize. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.